Merhaba, ben Emirhan Gümüşoğlu. Bugün öncelikle hesap makinesi uygulamasını, ardından da sayıcı devresi uygulamasını e, nasıl yaptığımı anlatacağım. E, şimdi öncelikle bu hesap makinesiyle başlayayım. Burada e, girişlerimi sıfır sıfır olarak belirlediğimde toplama e, işlemimi yapacağımı belirtmiş oluyorum. E, şöyle çalıştırdığımda örneğin sıfır, e, buradaki bitlerimiz bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört ve yüz yirmi sekiz olarak gittiği için hem aşağıda hem üstte. E, şu an mesela çıkış, e, girişlerim A sıfır ve A birim sıfır sıfır olduğu için örneğin ben buradan bir artı bir yaptığımda sonucumun iki olduğunu, örneğin dört artı iki yaptığımda sonucumun altı olduğunu, örneğin, e, şöyle yüz yirmi sekiz artı iki yaptığımda yüz otuz olduğunu ya da yüz yirmi sekiz artı dört yaptığımda sonucumun yüz otuz iki olduğunu gözlemliyorum. E, ben burada girişlerimi sıfır sıfır değil de sıfır bir yaparsam, yani A birimi sadece bir yaparsam burada çıkartma bu sefer işlemleri yapıyorum. Örneğin, e, bir, iki, dörtten bir ikiyi çıkaralım. Sonucumun iki olduğunu göreceğiz. dörtten dördü çıkardığımda sonucumun sıfır olduğunu göreceğiz. Ben örneğin on altıdan, e, dördü çıkaralım. on iki olduğunu, sekizi çıkardığımızda da, e, sekiz olduğunu gözlemleyeceğiz. Ee, burada işlemi bu şekilde. Şimdi mesela, e, A sıfır bir yapayım. Bu sefer de çarpma işlemi yapıyor. O da şu şekilde oluyor. iki çarpı iki dersin mesela. Sonucumun dört olduğunu veyahut da, e, otuz iki çarpı iki dersem sonucum altmış dört olduğunu ya da altmış dört çarpı iki dersem sonucumun yüz yirmi sekiz ya da altmış iki çarpı dört dersem sonucumun iki yüz elli altı olduğunu, e, buradaki çarpma işlemleriyle, e, belirleyebiliyorum. Örneğin iki çarpı ikiden de şöyle dört olduğunu gözlemliyoruz. Ben şayet gelip, e, buradaki, e, hem A sıfır hem A biri de bir yaparsam bu sefer işlemin bölme işlemine geçiyor. E, bu da şöyle oluyor. E, yine aynı işlemi bu sefer de bölmesini yapabiliyorum. Buradan mesela dört bölü iki yaptığımda sonucumun iki olduğunu görüyorum. E, on altı bölü dört yaptığımda sonucumun dört olduğunu görüyorum. Ee, on altı bölü sekiz yaptığımda sonucumun iki olduğunu, on altı bölü on altı yaptığımda sonucumun bir olduğunu görebiliyorum. Burada mesela bir, iki, dört bölü bir yaparsam sonucumun bir, dört bölü iki yaparsam sonucumun iki olduğunu görüyorum. Şimdi bunun kod kısmı da şu şekilde. Burada, e, kütüphanelerimi ve e, çıkış, e, L C D ekran için gerekli olan girişleri vesaire ve zamanı belirledikten sonra burada integer'larımızı belirliyoruz. Integer on altı, yani iki byte'lık, e, oluşturuyoruz. Burada ondan sonra integer'larımızı belirliyoruz. L C D ekranın stabil çalışması için gerekli olan işte kodları yazıyoruz. L C D ekranımızı çalıştırıyoruz ve, e, burada Set tris B dediğimiz ve output B diyerekten çıkışlarımızı belli ediyoruz. Ardından burada giriş bölümü var. Ee, giriş dediğim kısımda giriş bir, giriş bir olarak ayırdım. Input C'mi, yani buradaki C port kısmımı girişe, input D'mi de giriş büyüğe atadım. Ardından L C D send bit yapıyorum. Ardından C girişi diyorum ve girişimin hepsini bir yapıyorum ve aynı şekilde D girişi dediğim kısım, yani bu kısmı da, e, hepsini yine aynı şekilde bir yapıyorum. E, ardından A sıfır sıfır eşittir input pin A sıfır diyorum. Yani, e, A sıfırdan gelen değeri ben A sıfır sıfıra atıyorum. E, A birden gelen değeri de A sıfır, A A bire atıyorum. E, burada da A A sıfıra ve A A bire atadım. Ardından ben buradaki işlemlere göre toplama, çıkarmada çarpma yapacağım için A A sıfır eşit sıfır ya da A A bir eşit sıfır dediğimde bu iki koşulda sağlandığında diyorum ki, e, A A sıfır sıfır ve A A bir de sıfır ise bu sefer ne yapıyor? Toplama işlemini oluşturuyor ve benim gibi buradan belirlediğim iki sayıyı topluyor. Ve aynı zamanda bundan sonra, e, print f dediğimiz ekrana yazdırma komutuyla L C D punch diyerekten, e, toplama sonuç diyorum ve ekrana yazdırma işlemini gerçekleştiriyorum. Ve buradan da, e, e, toplama sonucu yazdırdıktan sonra benim yapacağım işlemin ekranda gözükmek için sonucumu yazdırıyorum ve delay microsecond beş yüz vererekten, e, milisaniyelerimi belirliyorum. Sonra burada aynı işlemleri mesela A sıfır için, yani bunun bir olduğu durum için, e, belirliyorum. Böyle olduğunda çarpma olacağını söylemişim ve, e, aradaki işareti ben C giriş ve D girişten gelen verileri çarpmasını istedim, istedim. Ve bunu da sonuca yazıp gene, e, printf ile ekrana yazdırdım. Aynı işlemleri A sıfır sıfır, e, A birin bir olduğu durumda çıkartma işlemleri yapılsın istedim. Bunu da yine sonuca yazıp ekrana yazdırdım. bir bir olduğunda da bölme olsun istedim. Bunu da, e, yine, e, buradaki verdiğimiz yere göre bölsün, e, sonuca yazdırsın, e, ve ekranımıza, e, çıktı olarak bize versin istedim. E, bu kod da bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki kod olan, e, sayıcı devresini anlatacağım. Şimdi ise, e, sayıcı devremi anlatacağım. E, bu devremde normal şartlarda dokuz yüz doksan dokuza kadar sayması gerekiyor ve eksi dokuz yani, e, dokuz yüz doksan dokuza kadar artı sayıp bir de, e, eğer ben buradaki A sıfır pinimi, girişimi daha doğrusu, e, eksi sıfır yaparsam eksiye doğru, yani dokuz yüz doksan dokuzdan sıfıra doğru, bir yaparsam da sıfırdan dokuz yüz doksan dokuza doğru sayması gerekiyor. Fakat, e, benimki şu şekilde çalışmakta.
Bu şekilde sayı değerimi yine L C D ekranımda gösterebiliyorum. Böyle doksan dokuza kadar sayıp en baştan sıfırdan başlayıp tekrardan e, ilerlemekte. Bunun nedeni ise C portunda yüzler ve onları ayıramamamdan kaynaklı oldu. E, bunu bu şekilde yapamadığım için sadece e, birler onlar yüzler olarak da bir farklı daha devre kurdum. Onu da göstermek istiyorum. Ama buradaki işleyişi de anlatacağım. Mesela ben buradan gelip buna basarsam da bu sefer e, burası birler basamağı, böyle burası da onlar basamağı olduğu için bu şekilde geri sayma işlemini yapıyor. Şöyle anlatayım. E, mesela ben burada integerlarımı belirledim. E, kütüphanelerimi ve girişlerimi belirledim. Bunları yaptıktan sonra burada digitimi belirledim. Yani sıfır, bir, iki, üç diyerekten giderekten. Burada L C D ekranım için çeşitli e, stabil çalışması için gerekli olan işlemlerimi yaptım. Burada çıkışlarımı belirledim. E, bunu açıklayacağım. E, burada while dedim ve if diyerekten eğer e, input pin A sıfır eşittir bir ise, yani ben buradaki butona e, bir durumunda ise, e, A sıfır bir ise e, say değerimi yüze kadar arttırmamı söyledim ve burada birler onlar yüzler basamağına ulaşabilmek için işte bölüler, bölme işlemleri vesaire yaparaktan e, elde ettim. Sonrasında bunu digit x diyerekten, digit y ve diyerekten D ve C portuma yazdırdım. Burada C portumu yüzler ve onlar olarak ayıramadığım için ben şu an onlar olarak ayırdım. Şayet ben e, bu işlemi yaptığımda da e, farklı bir sonuç aldım. Bunu da hocama zaten danışacağım. E, bunu merak ediyorum nasıl olduğunu. Ben mesela burada e, dördünü bir yere, dördünü bir yere olarak ayırdığımda Y ve Z olarak ayırdım. E, fakat bu sefer de ikisi beraber çalışmadı. E, bunu bu şekilde birler onlar olarak yaptım. E, en sonunda buraya printf diyerekten sayı değerimi e, yazdırdım ekranıma. Sonrasında aynı şekilde burada da input pin A sıfır diyerekten e, gene eksi dedim ve e, sayı değerimi doksan dokuzdan bu sefer de eksiye doğru azalta, e, azaltma işlemini yaptım birer birer. E, bu şekilde de yine aynı işlemleri yaparaktan birler onlar yüzler mantığıyla e, bunları da yine ekranımda çıkış olarak verdim ve sayı değerimi yazdırdım. Sayı değerim yüz olursa sıfır, e, sıfır olursa da yani eksiden gittiği için yüz olarak tekrar en başa dönecekti. E, şimdi diğer kodumu açayım. E, bu da L C D'siz olarak yaptım. E, bunda da yine sıfırdan e, dokuz yüz doksan dokuza kadar sayıp dokuz yüz doksan dokuzdan da sıfıra kadar gitmekte. Sadece L C D'si yok bunun. E, onu da şöyle göstereyim. Programı çalıştırdığımda e, birler, onlar normal, yüzler. Bu şekilde biraz bekleyeyim de e, göstermeyi göstereyim. E, onlar, yüzler.
E, bu şekilde e, işlemim dokuz yüz doksan dokuza kadar gidiyor. Yani bunu da yap- yaptığımı sadece gösterme amacıyla yaptım. E, bu da bu şekilde L C D'siz olarak yaptım. L C D olarak da e, birler onlar olarak yapabildim. Yüzler basamağını ayırt edemediğim, yani e, ikisini ayırt ettim ama fakat birleştirme işleminde çok fazla başarılı olamadım. E, bu da bu şekilde. Mesela burada böyle dokuz yüz doksan dokuza kadar e, sayıyor. Ben şayet gelip buradan bu butona basarsam da bu sefer dokuz yüz doksan dokuzdan e, geriye doğru, yani sıfıra doğru sayma işlemlerini gerçekleştiriyor. Yani bu da bu şekilde. E, bu devreler bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.